Pasliga'da ikinci sezon gecenin üçüncü ve son maçında bir tarafta Burgaz Boys, diğer tarafta ise Kayapa United vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldınız. Ee, gerçekten güzel bir maçtı. Ligin iki centilmen takımı. İki takım da top oynamaya gelmiş. Zevkini atmaya gelmiş. Güzel bir mücadele oldu. Neler söylemek istersin maç hakkında Cem abi?
İki takıma da teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık. İkimiz de çok iyi oynadık. Yükselişe geçtik. Yükselişimize devam etmek istiyoruz. Diğer arkadaşlar da çok iyiydi. Çok beğendim. Onların futbolu da çok güzel. Arkadaşlarımın yavaş yavaş toparlama sürecinde hepsi. İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz. İnşallah daha güzel şeyler olacak. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bize Burgaz Boys ve Kayapa United'a centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. Diğer maçlarda iki takım da başarılar dileriz. İyi akşamlar.